Ey tarihin en büyük destanını yazanlar! Tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar! Size bizden sonsuz sevgi ve saygılar.
Değerli müdürüm, öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün on iki Mart iki bin yirmi üç İstiklal Marşımızın kabulünün yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla üç B sınıfının hazırlamış olduğu programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Büyük devlet adamı ve Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy, tüm şehitlerimiz ve bu bayrak uğruna kanlarını döküp ebediyete intikal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde öğretmenimiz Cemal Efe yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Aşkını söyleyelim, ünlüsün dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar. Şimdi İstiklal Marşı adlı şiiri okuması için Çağrı Er'i davet ediyorum.
İstiklal Marşı! Mehmet Akif Ersoy yazdı bu marşı. Dosta, düşmana, tüm cihana karşı. Coşkuyla söyleriz, inletiriz arşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Mürekkeple değil, sanki kanla yazılmış. Ülkemin sınırları karış karış çizilmiş. Asker olmuş çocuklar, nanalar üzülmüş. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şairimiz o günleri ne de güzel anlatmış. Askerimiz aç susuz zor günlere katlanmış. Atatürk'ün izinde bir araya toplanmış. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Zeki Üngör hayat verdi milli marşa. Notalar dile geldi, yükseliyor arşa. Bayrağım dalga dalga, doyumsuz bir temaşa. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Bayrağımız kanımızdan almış o al dengini. Arama, bulamazsın bu dünyada dengini. Gökten ay ve yıldız inmiş, oluşturmuş kendini. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Dört nala gelip Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Zeynep Kömüç yapacaktır. Arz ederim.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, yine bir on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabul edilişi gününde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Peki ne olmuştu bugün bu kadar önemli olmuş ve her yıl bugünü kutlama gereği duymuşuz? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle başlayan sıkıntılar, dünya devletlerinin milletimizi esir etmesi ve ülkemizi istila etmeleriyle devam etti. Bunun sonucunun sonunda da milletimiz canını, dinini, namusunu, geleceğini, kısacası her şeyini kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Sefaletler ve imkansızlıklarla devam eden Kurtuluş Savaşı, yüz binlerce şehit verilmesiyle kazanıldı ve ülkemiz düşman işgalinden kurtulup bağımsızlığını kazanmış oldu. Meclis kurulduktan sonra da her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik beraberliğimizi sağlayacak, ordumuza güç verecek ve vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanlıkları hatırlatacak bir marşımızın olması fikri ortaya çıktı. Bunun için büyük para ödülü alan bir yarışma düzenlendi. Yarışma sonucunda o günleri bizzat yaşayan ve yaşananları en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olmuştu. Mehmet Akif bu marşı milletimize armağan ederek para ödülünü de kabul etmemişti. İşte Mehmet Akif'in bu şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde resmen İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. O günden beri içimizdeki vatan sevgisinin sönmemesi için İstiklal Marşı'mızı okur, o günleri unutmamaya çalışırız. Bizler de atalarımızın binbir zorlukla kazandığı istiklalimize sahip çıkmalı ve onlara her zaman şükranla anmalıyız. Sözlerimi Mehmet Akif'in şu cümlesiyle bitirmek istiyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Kapansın ev kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğu. Bu, kapansın ev kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi sekme hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Şimdi de Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatan konuşmayı Mahsun Can Doğan yapacaktır.
Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Öğrenimine mahalle mektebinde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Rüştiyesi, İstanbul İdadisi ve Halkalı Baytar Mektebi'nde öğrenimini sürdürdü. Akif gittiği tüm okullarda başarısıyla diğer öğrencilerden sivrilmişti. Mehmet Akif Ersoy ilk şiirlerini İstanbul İdadisi'nde okurken yazdı. Bu okuldaki hocalarından biri daha o yaşlarda Akif'teki yeteneği fark etmiş ve bu çocukta gördüğüm cevheri kimsede göremedim demişti. Osmanlı Devleti'nin farklı bölgelerinde baytarlık yapan Akif, kendisini ideallerine vermek adına bu görevini bıraktı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arabistan'a gitti. Buradaki görevi İngilizlerin kışkırttığı Arapların ayaklanmasını önlemekti. Akif, Çanakkale Zaferi'nin haberini Arap topraklarında aldı. Öylesine bir heyecan duydu ki hemen kalemine sarıldı. Çanakkale Destanı'nı yazdı. bin dokuz yüz yirmide Burdur Vekili olarak meclise girdi. Yazdığı İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü meclis tarafından milli marş olarak kabul edildi. on bir yıl boyunca Mısır'da kalan Akif bin dokuz yüz otuz altıda tekrardan yurda döndü. Türk milletinin gönlünde vatan şairi ve milli şairi olarak bilinen Mehmet Akif Ersoy yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı günü vefat etti. Kendisini rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Şimdi de İstiklal Marşımıza adlı şiiri Elif Pelin Atmaca arkadaşımız okuyacaktır. İstiklal Marşımıza vatan işgal altında karşı koyarken millet yoktu milli marşımız. Yürekler ona hasret. Akif'in kaleminden, süzülüp yüreğinden mısralar dile geldi, hep coşkuyla söylendi. Kurtuluşun belgesi, milletinin güç sesi, sensiz olmaz al sancak, seninle yaşayacak.
Arkadaşlar, son olarak İstiklal Marşımızın on kıtasını arkadaşlarımız Özbey, Musa, İnci, Kaan Karacan, Asya, Yağmur, Beren, Yiğitberk, İbrahim ve Alper tarafından okunacaktır. Sessiz bir şekilde saygı ve dikkatle dinlemenizi rica ediyorum.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenin solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin yürü ancak.
Çatma! Kurban olayım çenene ey nazlı hilal! Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal! Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal! Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben gibi çiğner açarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbına Fadıl sarmış saçayı sırrı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Olursun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız şu akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır adını. Yağları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varlığı alsın da o da, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden taşım. O zaman yükselir karşı der var ki başım.
Bir, bu bölümü bir daha yapmak istiyorum. Mikrofonsuz yaptı arkadaşınız.
Dalgalan sen mihraplar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı programı burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.